Memur, emekli ve asgari ücretli. Hepsinin gözü Ocak ayında açıklanacak maaş zamlarında. Milyonlarca vatandaşın maaş artışlarında enflasyon rakamları kritik öneme sahip.
S S K ve Bağkur emeklileri için Ocak ayında yapılacak zam da bir Temmuz'da otuz bir Aralık arasındaki son altı aylık gerçekleşen tüfe rakamlara baz alınıyor. Burada Temmuz ayında üç yirmi üç, Ağustos ayında iki kırk yedi, Eylül ayında da iki doksan yedi. Şu ana kadar S S K Bağkur emeklilerinin kesin alacağı rakam sekiz doksan iki olarak üç aylık enflasyon belli oldu. Bunun üzerine bir üç aylık enflasyon daha eklenecek. Ortalama enflasyon kısmen düşüşte olduğu için yüzde iki olarak çıksa toplamda on dört doksan iki civarında bir Ocak ayında S S K Bağkurların alacağı zam var.
S S K ve Bağkurlular için diğer bir senaryoda şu şekilde: iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyon hedefi yüzde kırk bir buçuk. İlk altı aylık yani Ocak ve Temmuz ayındaki enflasyon rakamı da yüzde yirmi dört virgül yetmiş iki. Yani bir sonraki ikinci altı aylık süreç içinde on altı virgül yetmiş yedilik bir rakam çıkıyor. Yani yüzde on altı ile on yedi arasında bir zam almaları bekleniyor.
Bu durumda S S K ve Bağkur emeklileri için eğer hükümet ekstra seyyanen zam vermezse on dört on altı bandı arasında bir zam yapılacak.
S S K ve Bağkur emeklisi son altı aylık enflasyon oranında zam alırken memur ve memur emeklisi için durum biraz daha farklı. Onlar toplu sözleşme artı enflasyon farkı oranında zam alıyor.
Şimdi bu dönem bir dört beş puan civarında S S K ve Bağkur emeklilerine göre memur ve memur emeklileri daha düşük olacak. Onlar da on bir on iki bandında bir zam alacaklar gibi görünüyor.
Peki en düşük memur, S S K ve Bağkurluların aylığı ne kadar olacak?
Kök aylık sekiz bin beş yüz lira civarında. sekiz bin beş yüz lira ile on iki bin beş yüz lira arasında olanlar yasal düzenlemede en düşük S S K Bağkur emekli aylığı on iki bin beş yüz liranın altında olamaz şeklinde düzenleme olduğu için on iki bin beş yüz lira alıyor.
En düşük emekli aylığına enflasyon oranında zam yapılmazsa kök maaşı on bir binin altında kalanlar zam almamış olacak.
on iki bin beş yüz lirayı da eğer normal enflasyon kadar arttıralım derseler on dört bin üç yüz yetmiş beş liraya çıkar. En düşük memur aylığı ise otuz dokuz bin yüz yetmiş yedi lira şu anda bir çocuklu memur aylığı. Bunda memurların enflasyon tahminine göre arttırırsak yüzde on bir, kırk üç bin dört yüz seksen altı lira eder. En düşük memur emeklisi ise bugün on yedi bin beş yüz seksen yedi lira alıyor. Bunu da yüzde on bir civarında arttırdığımızı varsayarsak on dokuz bin beş yüz yirmi lira en düşük memur emekli aylığı olur.
Asgari ücrette hem işçi hem de işveren tarafının beklentileri farklı. İşçi tarafı iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyon hedefi olan yüzde kırk bir buçuk oranında zam bekliyor. İşveren tarafı ise iki bin yirmi beş yılında gerçekleşmesi muhtemel yani yüzde on yedi buçuk olan oranın baz alınmasını bekliyor.
Tabii burada oy çokluğuyla karar alındığı için işçi ve işveren tarafının birazcık makasları açık olması nedeniyle hükümetin alacağı tavıra bağlı.